Şöhretin sahnesinde alkışlar yankılanır fakat perde arkasında kanlı dosyalar ve karanlık sırlar sessizce bekler. Şimdi size tarihte yaşanmış Hollywood'un karanlık dosyaları içindeki en ürkütücü olayları anlatacağım. Hazırsanız başlıyorum. Black Dahlia Cinayeti 1947. Genç oyuncu Elizabeth Short, Los Angeles'ta korkunç bir cinayete kurban gitti. Bedeni ikiye bölünmüş halde bulundu, yüzüne işkence edilmişti. Cinayet o kadar profesyonelce işlenmişti ki polisler bile şaşkına döndü. Onlarca şüpheli sorgulandı ama katil hiçbir zaman bulunamadı. Bu dosya hala Hollywood tarihinin en ürkütücü ve çözülemeyen cinayetlerinden biri olarak bilinir. Sharon Tate ve Manson Tarikatı 1969. Ünlü yönetmen Roman Polanski'nin eşi ve dönemin en parlak yıldızlarından Sharon Tate, Manson tarikatı üyeleri tarafından evinde vahşice öldürüldü. Üstelik Sharon 8 aylık hamileydi. Bu olay Hollywood'u şok etti. Charles Manson'un sapkın fikirleri ve tarikat üyelerinin körü körüne itaatleri masum insanların hayatını kararttı. Peg Entwistle ve Hollywood Sign Trajedisi 1932. Genç oyuncu Peg Entwistle büyük hayallerle Hollywood'a geldi. Ancak istediği şöhreti bir türlü yakalayamadı. Bir gece ünlü Hollywood tabelasının tepesine çıktı ve oradan atlayarak hayatına son verdi. Onun trajik ölümü, Hollywood'un parıltılı ışıklarının arkasındaki karanlık gerçeği gösteren en çarpıcı olaylardan biri oldu. James Dean ve lanetli Porsche Little Bastard 1955. Genç yaşta efsane olan aktör James Dean, Porsche 550 Spyder isimli arabasıyla hız yaparken kaza geçirip hayatını kaybetti. Arabanın lakabı Little Bastard idi. Ölümünden sonra bu arabanın parçalarını satın alanların da benzer kazalar yaşaması, arabaya lanetli gözüyle bakılmasına yol açtı. Natalie Wood'un gizemli ölümü 1981. Ünlü aktris Natalie Wood, eşi ve bir grup arkadaşıyla çıktığı yat gezisi sırasında denize düştü ve boğularak öldü. O gece teknede tartışmalar yaşandığı iddia edildi. Ancak olayın nasıl geliştiği hala bilinmiyor. Resmi kayıtlara şüpheli ölüm olarak geçti ve yıllar geçmesine rağmen gerçek asla ortaya çıkmadı. Poltergeist Laneti 1980'ler. Poltergeist filminin setinde tuhaf olaylar yaşandı. Gerçek insan iskeletlerinin kullanıldığı ortaya çıktı. Filmde rol alan genç oyunculardan Heather O'Rourke ve Dominic Dunne, filmden kısa süre sonra hayatını kaybetti. Bu ölümler filmin lanetli olduğu söylentilerini güçlendirdi. The Exorcist Laneti, 1973.
Şeytan çıkarma konulu film vizyona girdiğinde sinemalarda bayılan, panik atak geçiren seyirciler oldu. Çekimler sırasında sette çıkan yangınlar ve bazı ekip üyelerinin beklenmedik ölümleri filmin üzerine uğursuz bir gölge düşürdü. Bugün bile tarihin en lanetli filmi denilince akla The Exorcist gelir. Rosemary's Baby ve Şeytani Tesadüfler 1968. Film şeytani bir tarikatın genç bir kadını hedef almasını anlatıyordu. Filmin başrol oyuncusu Mia Farrow'un yakın arkadaşı Sharon Tate kısa süre sonra Manson tarikatı tarafından öldürüldü. Filmin yapımcılarından biri gizemli şekilde hastalandı. Ayrıca filmin çekildiği Dakota apartmanının önünde yıllar sonra John Lennon öldürüldü. Bu olaylar filmin üzerine uğursuzluk söylentilerini ekledi. Superman Laneti. Superman'i canlandıran birçok oyuncunun başına kötü olaylar geldi. George Reeves 1959'da şüpheli bir şekilde öldü. Christopher Reeve 1995'te attan düşerek felç kaldı. Yıllar içinde Superman rolüne giren pek çok kişinin trajedi yaşaması bu karakterin lanetli olduğu düşüncesini doğurdu. Heath Ledger ve Joker'in Gölgesi 2008. Heath Ledger, The Dark Knight filminde Joker karakterini canlandırdıktan kısa süre sonra hayatını kaybetti. Resmi açıklama ilaçların yanlış kullanımı olsa da birçok kişi Ledger'in rolün karanlık etkisinden çıkamadığını düşündü. Onun genç yaşta kaybı Hollywood'un en büyük trajedilerinden biri olarak kaldı. Her videoda daha fazla ürkütücü dosyayla burada olacağız. Bizi desteklemek için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.